Ceylan, Muhammed, ver o telefonu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google Play'daki ünlü oyunlara bakacağız. Ünlü oyunlar. Bakalım. Ünlü oyunlar. Reklam mı? Bu ne lan bu? Bu çok ünlü bir oyunmuş. Arkadaşlar. Bu ne?
Muhammed, bir gel, tabletten şunları sil.
Arkadaşlar 2 dakika işim vardı. O yüzden işimi halledip tekrar geldim. Ünlü oyunlara bakalım şimdi. Aa, Among Us ünlüymüş. Bakalım. Görüyorsunuz Among Us. Among Us yükleyemem. Hakikaten lan yükleyemem. Ya da yüklemeyeyim. Geçelim bunu. Dur bakayım, bu yükleniyor mu peki? Arkadaşlar yükleyeyim. Neyse neyse. Zula. Zula da mı ünlü lan? Anam bu ne lan? Aa, ben bu oyunu biliyorum. Reklamlarda hep çıkıyordu. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay.